Arkadaşlar merhaba. KPSS Muhtarı kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadir Hoca. Bugün sizlerle KPSS'de 2024 adına orta öğretimin sınavında çıkabilir coğrafya soruları ile alakalı 100 soru sizlere hazırladım. Evet arkadaşlar, soruya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza geçiyoruz. Hangi ikisi Türkiye'de en yaygın yetiştirilen ürünlerindendir? Evet arkadaşlar, cevabımız Adana, elma, üzüm olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisi Kırık Dağ'dır? Cevabımız Ceyhan, Kaz Dağları olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi ören yeri Akdeniz'de yer almaz? Cevabımız Denizli, Sart olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, kivi üretiminin en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir? Cevabımız Ceyhan, Yalova olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, taş doğuran olarak bilinen toprak hangisidir? Cevabımız Adana, Vertisol olacaktır arkadaşlar. Hangi ova diğerlerinden farklı renkte gösterilir? Cevabımız Adana, Konya olacaktır arkadaşlar. Aşağıda verilen geçitlerden hangisi Akdeniz bölgesinde yer almaz? Cevabımız Denizli, Küre olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, aşağıdaki ovalardan hangisinin oluşumu diğerlerinden farklıdır? Cevabımız Adana, Muğla Ovası olacaktır arkadaşlar. Hangisi ihraç ettiğimiz ürünler arasında değildir? Cevabımız Adana, pirinç olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, aşağıdaki sanayi kuruluşlarından hangisi daha yaygındır? Cevabımız Bursa, çimento olacaktır arkadaşlar. Hangi akarsu üzerinde su sporlarının geliştiği söylenemez? Cevabımız Denizli, Meriç olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, incir üretiminin en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir? Cevabımız Bursa, tabii ki de Aydın olacaktır arkadaşlar. Hangi gölün sınırları yıl içinde daha fazla değişir? Cevabımız Adana, Tuz Gölü olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, deniz turizmi süresi hangisinde daha uzundur? Cevabımız Bursa, Muğla olacaktır arkadaşlar. Hangisinde otomotiv sanayine rastlanmaz? Cevabımız Adana, Samsun olacaktır arkadaşlar. Hangisi güneş ışınlarının geliş açısı üzerinde etkili değildir? Cevabımız Denizli, yükselti olacaktır arkadaşlar. Taş kömürü hangi dönemde oluştu?
Cevabımız Adana, Paleozoik döneminde oluşmuştur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisinde sulama projeleri yapmak tarıma katkı sağlamaz? Cevabımız Ceyhan, Zonguldak olacaktır arkadaşlar. Hangisinin üretim alanının dar olmasının nedeni doğal koşullar değildir? Cevabımız Ceyhan, Haşhaş olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki dağlardan hangisi dış püskürük değildir? Cevabımız Ceyhan, Uludağ olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi limanın hinterlandı daha dardır? Cevabımız Edirne, Sinop olacaktır arkadaşlar. Yazları yağışlı geçen bir bölgede hangisi yetişmez? Cevabımız Ceyhan, pamuk olacaktır arkadaşlar. Hangi endüstri dalında üretim yapan işletme sayımız daha azdır? Cevabımız Ceyhan, kağıt olacaktır arkadaşlar. Hangisi Doğu Karadeniz bölümünde yetiştirilemez? Cevabımız Edirne, üzüm olacaktır arkadaşlar. Hangileri ülkemizin sınırlarının oluşturulmasında kullanılmıştır? Cevabımız Denizli, Meriç ve Aras'tır arkadaşlar. Hangi ikisinin Türkiye'de yetişme alanı daha geniştir? Cevabımız Bursa, üzüm ve elma olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi liman İran transit yolunun başlangıcıdır? Cevabımız Edirne, Trabzon olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki dağlardan hangisinin oluşumu orojenez ile gerçekleşmemiştir? Cevabımız Ceyhan, Hasan olacaktır arkadaşlar. Hangi toprak türünün bulunduğu alanda kayaç yapısı karstiktir? Cevabımız Bursa, Terra Rosa olacaktır arkadaşlar. Hangi santralin çevre kirliliğine yol açtığı savunulamaz? Cevabımız Adana, Keban olacaktır arkadaşlar. Hangi ikisinin aynı alanda yetişmesi beklenmez? Cevabımız Ceyhan, pamuk, çay arkadaşlar olacaktır. Kuraklık yaşanması hangisini daha fazla etkiler? Cevabımız Bursa, arıcılık olacaktır arkadaşlar. Hangi baraj İç Anadolu'da yer almaz? Cevabımız Ceyhan, Demir Köprü olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi ilin nüfus artışında doğumlar daha etkilidir? Cevabımız Denizli, Diyarbakır olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisi yenilenebilir enerji kaynağıdır? Cevabımız Ceyhan, jeotermal olacaktır arkadaşlar. Çay üretiminin en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir? Cevabımız Edirne, Rize olacaktır arkadaşlar.
Hangisi Ege'de gelişmiş iken Akdeniz'de gelişmemiştir? Cevabımız Bursa, sağlık turizmi olacaktır arkadaşlar. Hangi geçit kuzeyi güneye bağlamaz? Cevabımız Ceyhan, Belen olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisine demir yolu yoktur? Cevabımız Edirne, Hakkari olacaktır arkadaşlar. Üzüm üretiminin en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir? Cevabımız Adana, Manisa olacaktır arkadaşlar. Bandırma ve Kırka'da işlenen yeraltı kaynağı hangisidir? Cevabımız Bursa, Bor olacaktır arkadaşlar. Hangisi yılda birden fazla hasat edilir? Cevabımız Bursa. Türkiye ulaşım haritası hangisine daha fazla paralellik gösterir? Cevabımız Edirne, akarsu vadileri olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki illerden hangisinin birden fazla coğrafi bölgede toprağı yoktur? Cevabımız Bursa, Mardin olacaktır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ülkemize çeşitli iklimlerin görülmesinin bir sonucudur? Cevabımız Adana, tarım ürünü çeşitliliği arkadaşlar olacaktır. Çıkarıldığı yatak sayısı bakımından hangisi ülkemize daha azdır? Cevabımız Ceyhan, lüle taşı olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi tarih aralığında Türkiye'de gündüz geceden uzundur? Cevabımız Denizli, 21 Mart ve 21 Haziran olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisinde arıcılığın yaygın olması beklenmez? Cevabımız Adana, Şanlıurfa olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi ilde kongre turizmi daha yaygındır? Cevabımız Bursa, Antalya olacaktır arkadaşlar. 21 Haziran günü hangi şehirde güneş daha erken doğar? Cevabımız Ceyhan, Kars olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, sığır üretiminin en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir? Cevabımız Edirne, Konya olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, rüzgar santrallerinin batıda yoğunlaşmasında hangisi etkilidir? Cevabımız Ceyhan, iklim koşulları olacaktır arkadaşlar. Hangisinde çizgisel hız en fazladır? Cevabımız Ceyhan, Antalya olacaktır arkadaşlar. Hangisinde yaz mevsimindeki nüfusun artışı farklı bir nedene bağlıdır? Cevabımız Ceyhan, Salihli olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi dağ üzerinde buzullara rastlanır? Cevabımız Bursa, Kaçkar olacaktır arkadaşlar. Hangisinin Marmara ekonomisine katkısı en azdır? Cevabımız Edirne, arıcılık olacaktır arkadaşlar. Hangisi Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alır? Cevabımız Bursa, Karacadağ olacaktır arkadaşlar.
Hangisinde yıllık güneşlenme süresi daha uzundur? Cevabımız Adana, Mardin olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki elektrik santrallerinden hangisi çevreye daha az zarar verir? Cevabımız Bursa, Germencik olacaktır arkadaşlar. Hangi ovanın oluşumunda kayaç yapısının etkisi daha fazladır? Cevabımız Adana, Tefenni olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi sınır kapısı Türkiye'yi Avrupa'ya bağlar? Cevabımız Denizli, Kapıkule olacaktır arkadaşlar. Hangi gölün oluşumunda beşeri unsurlarından söz edilemez? Cevabımız Adana, Uzungöl olacaktır arkadaşlar. Türkiye hangisini ihraç etmez? Cevabımız Bursa, fosfat olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki kentlerin hangisinin gelişmesinde turizmin payı en azdır? Cevabımız Edirne, İskenderun olacaktır arkadaşlar. Türkiye'nin rezervinde dünya birincisi olduğu maden hangisidir? Cevabımız Denizli, bor olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi bölümde çığ riski daha fazladır? Cevabımız Adana, Yukarı Muratvan olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisinde petrolden ham madde olarak yararlanılamaz? Cevabımız Denizli, çimento olacaktır arkadaşlar. Haşhaş üretiminin en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir? Cevabımız Edirne, Afyon olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi termik santral farklı bir enerji kaynağı ile işletilmektedir? Cevabımız Edirne, Çatal Ağzı olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölüm hangisidir? Cevabımız Denizli, Yukarı Fırat olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisi termal turizmin geliştiği yerlerden değildir? Cevabımız Edirne, Anamur olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, Marmara bölgesi hangisinin üretiminde birincidir? Cevabımız Edirne, doğalgaz olacaktır arkadaşlar. Hangi baraj akarsu eşleştirme yanlıştır? Cevabımız Bursa, Oymapınar, Göksu. Cevabımız Bursa olacaktır arkadaşlar. Nüfus yoğunluğu en fazla olan iki bölge hangisine doğru verilmiştir? Cevabımız Ceyhan, Marmara, Ege olacaktır arkadaşlar. Manda üretiminin en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir arkadaşlar? Cevabımız Adana, Samsun olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi yer şekillerine Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında daha fazla rastlanır? Cevabımız Bursa, falez olacaktır arkadaşlar. Koyunculuğun en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir? Cevabımız Edirne, Van olacaktır arkadaşlar. Hangi ilin bitki örtüsü farklıdır? Cevabımız Bursa, Aydın olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, Marmara bölgesinde hangisi daha çok Trakya'da yoğunlaşmıştır? Cevabımız Adana, besi hayvancılığı olacaktır arkadaşlar. Hangisi tarih turizm alanı bulunduğu il eşleştirmesi yanlıştır? Cevabımız Ceyhan, Nemrut, Bitlis olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, Türkiye'nin en büyük kargo havalimanı hangi ilimizdedir? Cevabımız Denizli, Şanlıurfa olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi ikisi arasında yapılacak karayolu maliyeti daha fazla olur?
Cevabımız Denizli, Muğla, Burdur olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, Türkiye toplam arazisi içinde hangisinin payı daha fazladır? Cevabımız Adana, tarımsal alanlar olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisi ülkemize değerlerine oranla daha yaygındır? Cevabımız Bursa, linyit olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, kıl keçisi üretiminin en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir? Cevabımız Edirne, Mersin olacaktır arkadaşlar. Marmara'nın hangisine katkısı en azdır? Cevabımız Denizli, silah sanayi olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, yüz ölçümü en küçük bölge hangisidir? Cevabımız Denizli, Güneydoğu Anadolu olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, keten üretiminin en fazla yapıldığı ilimiz hangisidir? Cevabımız Denizli, Afyon olacaktır arkadaşlar. Hangi bölgemizin turizm payı daha yüksektir? Cevabımız Ceyhan, Marmara olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi ilin gerçek alanı ile iz düşüm alanı arasındaki fark daha fazladır? Cevabımız Denizli, Zonguldak olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisi demir cevherinin çok çıkarıldığı yerlerden biridir? Cevabımız Bursa, Hekimhan olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisine tektonik deprem riski daha azdır? Cevabımız Denizli, Mardin olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, Türkiye'de platoların en geniş yer kapladığı bölge hangisidir? Cevabımız Bursa, İç Anadolu olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi akarsuyun sularını topladığı bölge sayısı daha fazladır? Cevabımız Bursa, Sakarya olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi dağ üzerinde kış turizmi gelişmemiştir? Cevabımız Bursa, Yut olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hidroelektrik üretimine hangi bölüm en az katkı sağlar? Cevabımız Ceyhan, Güney Marmara olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangisiyle yapılan enerji üretiminin oranı en düşüktür? Cevabımız Ceyhan, jeotermal olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, hangi göl oluşum eşleştirmesi yanlıştır? Cevabımız Denizli, Tortum, Lav seti olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz ve son sorumuz arkadaşlar. Bakır sattıran adıyla bilinen rüzgar hangisidir? Cevabımız Bursa, Föhn olacaktır arkadaşlar.